Ay sana ne yani? Bırak onlar ikisi çalışsınlar. Birbirlerine çok da uydular zaten. Takma sen kafana bebişim, tamam mı? Ay bravo. Helal sana. Aferin sana. Helal be. Takma kafana, boş ver. Heh.
Defne. Sohbetini bölüyorum ama bir dakika konuşabilir miyiz?
Ya manyak mısın sen be?
Ha, aynayla konuşan sensin, manyak benim, öyle mi?
Ne sırıtıyorsun acaba otopark sapı? Ay çekil şuradan hadi.
Defne, şu konuyu konuşmamız lazım. Yani ben Damla'yı işe aldım ama...
İlgilenmiyorum canım.
Defne! Defne! Defne ya bir dur ya.
Bırak.
Defne.
Sana bırak dedim.
Aşk, inadına aşk, her şeye rağmen, herkese rağmen, inadına aşk.
Defne, geç kaldın.
Saat... Sana ne ya? Hı? Bir de saate bakıyorum. Saate niye bakıyorsan? Sana ne bakıyorsun saate? Ayrıca ben buraya istersem akşam gelirim ya. Sana mı soracağım? Ne var Damla?
Öncelikle hoş geldin. İlk iş günüm hayırlı olsun. Ben de Aras Teknoloji'de çalışacağım için çok memnunum. Başarılı olacağıma çok eminim.
Ne diyorsun Damla?
Senin yerine kendi kendime nezaket gösteriyorum.
Ay aferin sana. Şimdi kendi kendine odamdan çık bakalım. Hadi.
İlk iş günümde sabah erkenden gelip projeyi inceledim. Ve sana bir iş planı çıkardım.
Bana bir iş planı çıkardın.
Hı hı. Sağlık yazılımının modüllerini test et ve bana raporunu ver.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Ben niye sana rapor veriyorum?
Çünkü ben senin üstünüm tatlım.
Ne? Kim dedi ya onu?
Yalın Aras dedi canım benim. Yoksa sana söylemedi mi?
Deniz Bey yok mu?
Yok, bir dahaki sefere de
Nerede peki? Ne zaman gelir?
bir toplantısı var. Birazdan gelir.
Defne bir şey mi var?
Var ama Deniz Bey'le konuşacağım.
Hı, İşle ilgiliyse benimle de konuşabilirsin.
Yok. Ben direkt sizinle konuşmayayım Yalın Bey. Üstüm olarak Damla'ya söyleyeyim, o size iletsin, olur mu?
Ne dedi bu ya? Defne! Neydi o şimdi?
Ne neydi Yalın Bey?
Üstüm olarak Damla'ya söyleyeyimler falan ne demek o?
Bilmem, size sormalı Damla'yı üstüm yaptığınıza göre.
Ne? Ben mi Damla'ya üstün yapmışım?
Yine aynı şeyi yapıyorsun değil mi? Yine oynuyorsun benimle. İlk gün kendini güvenlik diye tanıttın. İkinci gün özür dileyip elimi sıkarken arkamdan Damla'yı işe aldın. Şimdi de aynı şeyi yapıyorsun. Damla'yı üstüm yapıp ben mi yapmışım diyorsun. Ama ben seni anladım. Sen benim dengemi bozmaya çalışıyorsun. Sırf intikam almak için oynuyorsun benimle.
Defne uçtun mu kızım sen neyin intikamı ya?
Hı hı, evet uçtum. Sen karşımda böyle masum numarası yapınca uçmuyorsun. Ben intikam deyince uçuyorum değil mi? Neyin intikamı olacak be? Abim senin suratına yumruğu çaktı ya. Burada yedin dayağını, yetmedi geldin kapıma dayandın bir daha yedin. Ama ağrına gitti değil mi? Egona fena koydu. Kaldıramadın mı Yalın Aras?
Aynen bildin. Tam da senin dediğin gibi hepsi doğru. İntikam aldım senden. Ben böyle bir adamım. Seninle oyun da oynadım. Arkandan Damla'yı işe de aldım. Onu senin üstünde yaptım. Oldu mu? He? Oldu mu?
Ah!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.